Peki Edip Yüksel'e şunu sormak istiyorum son olarak. Bu 19'da bağlantılı Atatürk'le de ilgili çok söyleniyor. Kitaplarda yazıldı. Atatürk'ün doğumu, ölümü, işte aldığı görevler, Samsun'a çıkışı falan. O zaman Atatürk seçilmiş insan mı oluyor yoksa onlar birer tesadüf müdür?
Gayet tabii seçilmiştir ve bu kesinlikle Allah'ın takdirini gösteriyor. Ve bu gerçek ATATÜRK`ÜN hayatindaki 19'un katları ta 1951 yılında, daha önce de olabilir bilmiyorum ama 1951 yılında Kadircan Kaflı tarafından Yeni Sabah gazetesinde bir makale olarak yayınlanmıştı. ATATÜRK`ÜN hayatindaki 19'lar diye. <clears throat> Adam 1881 yılında doğuyor. 19'un 99 katı. 1900 yılı elbette 19 yaşında oluyor. Akademiye gitmiş, Harp Akademisi'ne. 1919'da, 19 Mayıs 1919'da yani 38 yaşındayken 19 kişiyle iddiaya göre Samsun'a çıkıyor. Ve ondan sonra 1938 yılında 19'un 102 katı, o da 19'un katı, tabii 57 yaşında oluyor, 19'un 3 katı ölüyor.
Ama 19 Kasım'da ölmüyor, 10 Kasım'da ölüyor.
10 Kasım ama 9 Kasım'da işin ilginci, çok ilginç. Nedense cenazesi 19 Kasım'da 19'un notalı 19. Chopin Marşı ile kaldırılıyor. Ya biliyorlar bunu veyahut da ilginç bir şey. Adamın şeyi meclis numarası 19'un katı 19, meclisteki sıra numarası 19. Nüfus cüzdanına gittim baktım, nüfus cüzdanı numarası 19, 19'un katı HTC kimlik.
TC kimlik mi?
O konuda iki farklı kimlik oluşturmuşlar. Bir aslında uyduruk bir kimlik var. Nedense şeyde webde onunla ilgili bazı şeyler var. Dahası bu adamın ordu komutanlıkları, yani 19. Fırka Komutanı
Şimdi bu adam dediğin için de Atatürkçüler sana kızacak.
Atatürk diyorum. Bir adamdı tabii. Yani Muhammed için de bir adam diyorum.
Çanakkale'de öyle değil yalnız.
Muhammed de bir adamdı. Ben de bir adamım.
57. alay.
İnsandı.
57 mi?
Şimdi <clears throat> Atatürk,
57. alay.
O da 19.
Öyle mi?
Mustafa Kemal Atatürk 19.
57 tam 19 oluyor.
Fırka Komutanı olarak ünlü.
Bir duydunuz mu? Önemli bir şey
Atatürk kurtuldu.
Neymiş?
söylüyordu. Yakalandı Selahattin Bey. Çanakkale'de Atatürk'e 19 tutmuyor, 57. alaydaydı dedi.
Tutmuyor demedim. 19 değil dedim.
19'un 3 katı. Tebrik ederim.
Evet, 3 kat 50.
19'un 3 katı 38. Tümen Komutanıydı. 19'un 2 katı. Yani alay, tümen, fırka komutanlıkları hep 19, 38, 57 tayin olmuş. Daha nice var. İsminin, yani Mustafa Kemal Atatürk isminin harf sayısı da 19'un katı. Yani hatta bir ara Hürriyet Gazetesi'ne bir baktım yazıyor. Meclisteki sıra numarasını görmüş 70, 76 mıydı? Öyle bir şeydi. O Akaretlerdeki ev numarası 76. Yani bütün bunlar tesadüf olma ihtimali yok. Bu adamın İslam tarihinde önemi de belli.
Bir de şu var, Samsun'a çıkarken o da tartışmalı ama yanında 18 kişi vardı, kendisiyle 19 oldu.
He. Kendisi 19. kişi olarak.
Bazıları 22 kişi diyor, listeler var.
Neyse yani belki de bir ihtimal ama bir şeye göre, bir rivayete göre bile olması da ilginç bir şey. Yani birkaç tane soru olacak.
Evet. Peki son sözleri alalım, toparlayalım. Bu 19 ve Edip Yüksel'in tezleriyle ilgili.
Bana bütün bunların gösterdiği
Mehmet Bey siz söylediniz. Ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Yok, başka bir şey demeyeceğim.
Peki.
Teşekkür ederim.
Ben birkaç ayet okuyup bitireceğim.
Edip Yüksel. Ama 2-3 dakika içinde tartışmaya girmeden.
2-3 tane. He.